Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği hoş geldiniz. Gelen futbolcuların seviyelerine ve özelliklerine bakalım arkadaşlar. Ayrıca gelecek futbolculara da bakalım istiyorum. Şöyle bir durum var. Rooney ve Gareth Bale'ın kartı da eFHUB'a eklendi. Bu isimler oyunun veri tabanına geçen hafta eklenmişti. Hatta Edgar Davids, Patrick Vieira, Casillas, Puyol, bu isimler geçen hafta oyunun veri tabanına eklendi, paylaşıldı. İki tanesini Konami kakalı pakete ekledi. Casillas ve Puyol'u. Diğer 3 tane isim arkadaşlar Patrick Vieira, Platini ve Edgar Davids pazartesi günü efootball parasıyla açılım şeklinde gelecek. 3 tane orta saha futbolcusu. Burada Gareth Bale şeye eklenebilir büyük ihtimalle arkadaşlar. Kakalı pakete eklenir gibi görünüyor. Henüz daha resmi bir açıklama yok. Tabi resmi açıklamayı görmek lazım. Tahminler o yönde. Gareth Bale da epic kart tasarımına sahip. Bomba şut becerisi var arkadaşlar. İnşallah bu kakalı pakete eklenir. Çünkü oradan bir tane ismi alabiliyoruz. Belki bomba şut becerili bir ismi almak isteyen arkadaşımız olabilir. Gareth Bale'ı tercih edebilir. Genelde bedavalarda tabii Konami seviyeyi çok yükseltmiyor. 101-102'lere kadar anca çıkar gibi. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Rooney'nin seviyesi yüksek değil. Bu tarz yani yüksek olmayan futbolcular genelde hediye ediliyor. Şimdi Rooney 100 seviyeli ama henüz daha birinci güçlendiricisi belli değil. Hadi diyelim golcü içgüdüsü olsun arkadaşlar. Şöyle golcü içgüdüsü bassak. İki tane olandan 101. Bir tane de biz eklesek. 102. Hani zorladık Beckenbauer'le 103, 103'e çıkıyor mu? Yok, çıkmadı. Yani maksimumu çıkabileceği yer 102 seviye. Paket açılımı şeklinde gelmemesi lazım. Çünkü seviyesi çok yüksek değil. Rooney'i de bedava bir yerde verebilirler. Mesela kakalı pakete de eklenebilir. Hatta Reddit'te falan baktım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şey diyor. Acaba doğrudan Konami hediye eder mi? 21 Temmuz 30. yıl dönümü kampanyası adı altında. Keşke hediye etse yönünde böyle paylaşımlar var, tahminler var. Hani hediye doğrudan hediye verir mi bilinmez. Belki kakalı pakete de ekleyebilir arkadaşlar. eFootball parasıyla açılım şeklinde gelirse de çok açılmaz. Seviyesi yüksek diye. Çünkü seviyeler bayağı bir çıktı. Yani bu kart hediye edilebilecek bir kart diyebiliriz. Öyle çok yüksek seviyeli değil. 19 yaşındaki hali. Biz hep golcü içgüdüsü bastık. Şu haliyle baktığımızda hızı çok yüksek değil. 85, hızlanma 91, şut gücü 89, 19 yaşındaki hali. 16 yaşında oynamaya başlamıştı. Çok genç formayı aldı milli takımda ve kulüp takımlarında. Everton, sonra hemen çok erken yaşta Manchester United. Uzun seneler Manchester United'da kaldı. O ilk başlarda Cristiano Ronaldo ile çok karşılaştırıyordu. Tabii sonra Ronaldo aldı başına gitti. Top kontrolü, top sürme, sık top tutma. Paslar, bitiricilik, bitiricilik 90. Şimdi Rooney'nin nasıl, nerede olacağı belli değil arkadaşlar. Kakalı pakette mi olur, Konami doğrudan hediye mi eder, sürpriz bir hediye mi olur? Yani eFootball parasıyla açılım şeklinde bu kart Pek gelmez gibi de gözüküyor. Gelirse de pek açılmaz. Yani Konami kaybeder orada da. Bakalım Rooney nasıl gelecek arkadaşlar. İki tane isim eklendi. 3 tane paketi Konami açıklamıştı. Belki orada yanına 2 tane de Rooney ve Gareth Bale eklemesi yapabilir. Diğerleri de daha önce gelen epic kartlar olabilir. Onu ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar. Belki de 21 Temmuz'da Konami paylaşacaktır. Bugün gelen Showtime ve Epic kartlara bakacak olursak Big Time Epic kart olarak karşımızda Palmer var. 105. Şimdi biz kendisine bir şeyler bassak golcü içgüdüsü kurtarmadı. Top taşıma. Böyle çeviklik bastık. Orta bassak. Fantasista bassak hep 105 seviye. Ama bu arada menajeri de değiştirebiliriz. Şu an Beckenbauer. Mesela Spalletti'ye geçtik. Orta bastık. Duello. Buradan birçok şeyi çalışkanlık denediğimizde yine 105 seviye. Pasına bastığımızda bu şekilde. Tekniğine basalım. Yine 105. Yani 106 yapma yolu varsa topluluktan sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Şu hali hatta Luis Roman'a geçsek. Luis Roman menajeriyle de yine 105 seviye. İkinci güçlendiricimiz teknik oldu. Kapattığımızda yine 105 seviye. Hızı 92, hızlanma 88. Hücum futbolcusu boyu da hani uzundur. Ofansif orta saha, sağ kanat futbolcusu 1.90 boyunda diyebiliriz kendisine. Şut gücü 92. 90 alçaktan pası var. Bitiriciliği 84. Ofansif farkındalığı 90. Hatta desek ki sağ açığa göre tasarla, 106 sağ açık özelliğine sahip. Dedim ki menajeri değiştirsek 107 falan olur mu? Yok, yine 106. Özellikleri bu şekilde yaptı. Santrafor'a göre, GF'ye göre geliştir desek 107'lik gizli forvet özelliklerine sahip. Biraz daha böyle bitiriciliğini arttırdı. Top kontrolünü bayağı bir arttırdı. Santrafor'da oynatmak istiyorum. Santrafor'a göre tasarla dediğimde 104'lük santrafor özelliği, bitiriciliği 92'ye kadar çıkardı. Ofansif farkındalığı 93 yaptı. Palmer yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip. Ofansif orta sahada kullanacağım diyelim. 106'lık ofansif orta saha özelliklerine sahip. Top kontrolü yüksek, pasları da 90-85. Hızı da 87-88. Stoper futbolcusu Marquinhos. Ben Marquinhos'u beğenirim arkadaşlar. Çok kullanmıştım. Eskiden de bir Showtime kartı vardı. O kartı çok yüksek değildi. 101 seviyeliydi galiba. Adaylı sözleşme kartı vardı. Tabii 1 ya da 2 yıl önce olabilir arkadaşlar. O kartını da kullanmıştım. O da güzel bir kart. Seviyesini hatırlayamadım ama 99-100 seviye bayağı yüksek seviyeliydi galiba. Kullanılan kartlardandı. Stoper futbolcusu defans bastık. 103. Menajer değiştirsek mesela Spalletti ile 104. Cruyff'la 103. Kluivert'la 103. Okan Buruk 103. Rudi Garcia 103.
Burada 89'luk Martinez var. En son eklenen 103. Spalletti kaldırıldı. İtalya milli takımı paketi geldiğinde alan arkadaşlarımız da belki vardır. Bu tarz futbolcuları da Spalletti arttırmakta. 104. Savunma özellikleri muhteşem. 100, 101, 98, 98. Hız 82, hızlanma 79, sıçrama 94, boyu 1.83. Boyu çok uzun değil ama sıçramayla orayı kapatıyor. Fiziksel temas 88, kafa vuruşu 85. Sağ bekte de kullanılır ama çok hani sağ beke uygun değil, bir defans basılır. Çıkmaz, savunmacı bek gibi belki kullanabiliriz. Dedik ki defansif orta sahada kullanacağız. Ona göre tasarla bu şekilde oldu. 99'luk defansif orta saha, yani savunması güçlü bir defansif orta saha gibi olmuş oldu. Benim en çok merak ettiğim Pedro'ydu arkadaşlar. Pedro'nun oyundaki en yüksek kartı bu oldu. Golcü içgüdüsü basalım. 104 seviye. Beckenbauer menajeriyle 105. Cruyff'la 104. Martinez'le 104. Okan Buruk'la 104. Rudi Garcia 104. Inzaghi'yi alacağım arkadaşlar ama 88'e düşürmemiz lazım. 104. Amorim'le de 104. Luis Roman'la da 104. Beckenbauer menajeriyle 105 seviye hücum futbolcumuz. Ofansif farkında da 91, bitiricilik 96, 11 tane bitiriciliğe basmış. Top sürmeye 4 tane. Hızlanma 97, şut gücü 92. Sıçrama 76, kafa vuruşu 74, dengesi 91, boyu 1.82. Top kontrolü, top sürme, sık top tutma oralarda 90'a yakın. SF, GF, ofansif orta saha ana pozisyonları. Pozisyon arttırıcılarla da sol açık sağ açıkta da yüksek seviyeye kadar çıkardık. Bitiriciliği yüksek olduğu için gol vuruşunu iyi yapacak bir isim. Hani hız değeri keşke biraz daha yüksek olsaydı. 8 tane basılmış. Pazartesi de Platini, Patrick Vieira, Edgar Davids orta saha paketi gelecek. Burada Platini klasik 10 numara. Patrick Vieira tam orta saha. Edgar Davids yok edici oyun tarzına sahip arkadaşlar. Gareth Bale bombacı, Gareth Bale de fırsatçı golcü oyun tarzına sahip. Ayrıyeten bugün Palmer'lı pakette yer alan şöyle birkaç tane dikkat çeken isme de bakacak olursak Doku 100 seviye, hızlı, süratli, top sürmesi iyi olan bir isim ama diğer değerleri çok yüksek değil. Sonrasında arkadaşlar milli takım paketi geldi. Ben oyuna girdiğimde gözümden kaçmıştı. Bir tane lig paketinin süresi bitmişti arkadaşlar. Konami milli takım paketi getirdi. Musiala var burada. 101 seviyeye kadar çıkmakta. Menajerimizi Luis Roman yapsak yine 101 seviye ofansif orta saha. Çok kötü bir sakatlık yaşadı. Kaç ay sahalardan uzak kalacak? Onunla alakalı bir haber görmedim ama arkadaşlar uzun bir süre sahalardan uzak kalacaktır kendisi. 21 yaşında. Semih Kılıçsoy vardı arkadaşlar milli takımımızdan.
Semih 97. Beckenbauer'le 98 olur mu acaba? Yok, olmadı. Hız hızlanma değeri yüksek. Bitirici 91. Ofansif farkındalığı 91. Top kontrol top sürmelerle 80 ve üzerinde. Ama kafa vuruşu, duran top, falso, paslar, oralar kıpkırmızı. Burada bir de Saliba var arkadaşlar. Musiala'dan sonra paketin en yüksek seviyeli ismi 100 seviye. 1.93 boyunda. Fiziksel temas 90. Savunma özellikleri 90'ın üzerinde. Kafa vuruşu 76. Sıçrama 84. Hızlı bir stoper için iyi. 85. Arsenal takımının stoper futbolcusu. Bugün gelen çoğu oyuncuya baktık arkadaşlar. Gelecek oyuncular da bunlar. Rooney ve Gareth Bale'ın nasıl olacağıyla alakalı resmi bir açıklama yok ama Kakalı pakete de eklenebilirler. Hani özellikle Gareth Bale'ın kart tasarımı diğerlerinin arka planları uyuyor. 30. yıl dönüm tasarımıyla Wayne Rooney var. Acaba hani bedava doğrudan verilir mi tahminleri yapılıyor. Hani keşke verilse. Kakalı paketten bir tane istediğimizi alacağız arkadaşlar. Haftaya Perşembe seçmeli sözleşme kullanarak bir tane istediğimizi alabiliyoruz. Ha, Rooney'i oraya mı eklerler acaba? Efootball parasıyla açılım şeklinde gelmez gibi gözüküyor seviyesi düşük olduğu için. Boşluk kullanan oyuncu oyun tarzına sahip bu arada. Oyun tarzına da değinememiştik arkadaşlar. Hani Rooney acaba nasıl gelir? Ha, Kakalı tarafa eklenirse de alınır mı? Hani alır mıydınız? Yorum yazarak görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bunlarla alakalı farklı bilgiler olursa belki de 21 Temmuz'u beklememiz gerekebilir arkadaşlar. 21 Temmuz'da Konami ülkesinde festival düzenleyecek, birçok şeyi orada açıklayacaklar. Belki kampanyayla alakalı bir şeyler de olabilir. Yeni gelişme olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Sizler de yorumlarınızı, tahminlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.